Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım. Aa, hani sofrayı kurmamışsın daha.
Ay kusura bakma, bugün evde yoktum, bir şey hazırlayamadım. Artık olanlarla idare ederiz hayatım, tamam mı canım benim?
Neredeydin peki bütün gün?
Doktora gittim.
Hayırdır inşallah, ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, nasıl söylesem, sana çok güzel bir müjdem var. Sıkı dur söylüyorum.
Tamam sıkı duruyorum, dur şuraya tutunayım, söyle, ne oldu?
Bak, tedavi sonuç verdi, hamileymişim.
Aha, değil mi?
Evet.
Kulaklarım inanamıyor, yani baba mı oluyorum?
Evet, yıllardan sonra baba oluyorsun sevgilim.
Allah! Çok... Dur, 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 sen fazla hareket etme, otur şöyle. Peki cinsiyeti neymiş çocuğun?
Tamam canım. Ay ne bileyim ben, karnı burnumdaymışım işte. 3 aylık hamileymişim.
İstersek yavrumuzun cinsiyetini öğrenebiliriz. Biliyorsun ultrason denen bir şey var.
Acaba öğrenmesek de sürpriz mi olsa?
Ya hadi yürü yürü, doğru doktor, hadi ben merak ederim şimdi, gel.
Ya ama nasıl olur hayatım, günah falan girmeyelim, bilmem ki.
İyi olur, iyi olur. Bir taksi çağır çabuk.
Tamam canım ben...
Buyurun efendim, buyurun.
Teşekkür ederiz efendim. Ben hanımı hamile bıraktım.
Oo, tebrik ederim.
Evet, biraz geç oldu ama <laughs> iyi oldu.
İyi olmuş.
İyi bıraktım.
Sorun nedir efendim?
Efendim, çocuğumuzun cinsiyetini öğrenmek istiyoruz mümkünse.
Mümkün tabii efendim, tıp çok ilerledi. Hemen ultrasona buyurun. Siz değil efendim, siz değil, rica ederim hanımefendi.
Hemen geçiyorum. Affedersiniz, çok heyecanlıyım. <laughs> Buyurun. Ne görüyorsunuz doktor? Kız mı erkek mi?
Her ikisi de. Ya ikiz bunlar, ikiz.
Nasıl yani? Ah, ikizmiş hayatım, ikiz.
Tıp dilinde bunlara çift yumurta ikizi denir.
Halk dilinde de bir taşla iki kuş derler.
<laughs> Maşallah ama ikisi de çok sağlıklı.
Ah, çok tatlı. Kucağıma alabilir miyim? Daha çok erken.
Kucağınıza alamazsınız ama daha sonraki hallerini görebilirsiniz.
Ah, ne diyorsunuz doktor? Bu mümkün mü?
Tabii mümkün efendim, tıp çok ilerledi. Bakın, 8 aylık halleri.
Aa!
Emekliyorlar.
Ah, inanılır gibi değil.
Yavrularım.
Ay ne kadar şirinler.
Bakın bu da gençlik yılları.
Ay dikkat etseler bari. Ay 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 korktum, başıma geldi.
Biraz daha ileri gidelim.
Çok ileri gitmeyin doktor.
Peki burada bırakalım.
Konuşun lan, konuşun. Ötün bakalım.
Kimin hesabına çalışıyorsunuz? Arkanızda kimler var? Neden gözünüzün üstünde kaşınız var?
Bu kaşlar neden yay gibi? Hangi amaçla bu gözler sürmeli?
Yoksa sizi doğuya mı sürmeli?
Yavrularım, yavrularım neredeler?
Sanırım göz altındalar.
Oh,
Aha, göz altında kayboldular.
demeyin.
Biraz daha devam edelim mi?
Edelim, edelim, en heyecanlı yerinde kesemeyiz.
Peki.
Aa, o da ne? Sizin kız evlenip çoluk çocuğa karışmış.
Ah evet.
Bana bak kadın, deli etme adamı. Ver artık şu bilezikleri diyorum, bak bu son.
Vermeyeceğim ulan. Gir bir işe çalış. Onlar bana anamdan yadigar.
Ulan anana da sana da...
Nalet herif.
Gel buraya sana. Gel buraya.
Maalesef kızınız iyi bir durumda değil.
Hop hop.
Bana vurdun ha. Alacağın olsun senin.
Vurdum ulan, vurdum. Al işte bir tane daha vuracağım.
Bu da oğlunuz. Yazar olmuş galiba.
Niye içeride?
Bütün yazarlar içeride.
İşçinin emeğin sömürüldüğü, tüyü bitmemiş yetimlerin hakkının yendiği, hırsızların cirit attığı.
Anlaşılan o yıllarda da memlekette pek bir şey değişmiyor.
Ama oğlum çok değişmiş, eriyip gitmiş, bir deri bir kemik kalmış.
Mapusta olur o kadar. Allah kurtarsın. Bu da tekrar sizin kız. Kucağında çocuk olan.
Ultrason mu gösteriyor bütün bunları?
Tabii ultrasondan görüyoruz. Bakın kayboldu görüntü. İşte yine geldi.
Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Sesimizi duyan kimse yok mu? Orada kimse yok mu?
Yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşayalım.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
Gene deprem olmuş galiba. Neyse, biraz daha ilerisini görmek ister misiniz?
Hayır doktor, hayır. Biz göreceğimizi gördük. Gördük. Kalkalım, biz gidiyoruz.
Efendim özür dilerim. Ne yapabilirim? Ultrason böyle gösteriyor işte. Her şey apaçık ortada.
Bizim ultrasona lafımız yok doktor. Bizim lafımız başımızdakilere. Başımız bozuk olduğu müddetçe ultrasonumuz da böyle olur işte.
Efendim aldırmayın.